İYİ Parti Bergama İlçe Başkanı olarak sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Avukat Gökhan Engel, İYİ Parti İlçe Başkanıyım. Önceki ilçe başkanımız Sayın Nuri Çiftçi'nin belediye başkan adaylığının istifası sonrasında 29 Kasım 2023 tarihi itibariyle genel merkezimiz tarafından atandım. Yazımız geldi, göreve başladık. Bergamalıyım, 1991 doğumluyum. Avukatım, mesleğim avukatlık. 10 yıldan beri avukatlık mesleğini icra ediyorum. 32 yaşında sanırım Bergama'nın en genç ilçe başkanı olarak Bismillah deyip görevimize başladık.
İlçe başkanısınız, evet.
Allah utandırmasın inşallah.
Peki biliyorsunuz 2024 yılı Mart ayında bir seçim var, yerel seçimler var.
Evet.
Bu konuda sizin ilçede aday adaylarınız, meclis üye adayları mevcut mu?
Tabii ki mevcut. Biz İYİ Parti olarak her yerde aday çıkarma kudretine ve gücüne sahip bir partiyiz. Ve genel merkezimizin aldığı kararla Sayın Meral Akşener'in deklare ettiği gibi hür ve müstakil olarak her yerde seçime tek başımıza gireceğiz. Bu anlamda Bergama özelinde 3 tane aday adayımız adaylığını açıkladılar. Sayın Nuri Çiftçi, Sayın Seyhan Şar ve Nezih Özuyar Beyefendi. Ancak resmi başvurusunu yapan tek aday adayımız Nezih Özuyar Beyefendi'dir. Yine aynı şekilde belediye meclis üyeliği için Dinçer Işıktaş Beyefendi resmi olarak başvurusunu yapmıştır.
Dinçer?
Işıktaş başvurusunu yapmıştır. Tabii sürecimiz uzatıldı başvurular için. Belediye başkan adaylığı için 12 Şubat, parti uzattı.
Parti mi uzattı?
12 Ocak belediye başkan adaylığı için adaylığı, meclis üyeleri için de 15 Şubat'a süreç uzatıldı. Yani daha önümüzde süre var. Bunu tabii ki aday olmayı düşünen partililerimiz bu süreci değerlendirip ona göre hareket edeceklerdir. Ama şu an için tek resmi başvurumuz belediye başkan adaylığı için mevcut meclis üyemiz Nezih Özuyar Beyefendi'dir.
Peki başkan, Bergama ve İYİ Parti'yi söyler misiniz bana?
Bergama şu an İYİ Parti genel seçimlerde en son gördüğümüzde ittifakla birlikte girdiğinde %56 oranında bir oy alındı Cumhurbaşkanlığı seçimi için. Şu an için hür ve müstakil gireceğimizden dolayı biz oylarımızın artacağını düşünüyoruz.
Yüzde kaç düşünüyorsunuz?
Çünkü şu an şöyle söyleyeyim, biz sağ merkezli bir parti olduğumuz için Cumhuriyet Halk Partisi ile yaptığımız ittifak Kapsamında oylarımız beklediğimiz düzeyde değildi. En son aldığımız oy oranımız %12. Biz şu an için mevcut belediye başkan adayımız da netleştiğinde gerek onun bünyesinde gerek meclis üyelerimizin hatırı sayılır isimler olması, siyasete etki edebilecek isimler olması vasıtasıyla biz oyumuzun %20 bandına çıkacağını en azından Bergama'da hedefliyoruz ve düşünüyoruz.
Peki başkan, 2024 yılı, şurada sayılı bir günümüz kaldı, yeni yıla giriyoruz.
Tabii.
Yeni yılda İYİ Parti ve Bergama.
Şu an yeni yılda İYİ Parti Bergama olarak şöyle bir söylemde bulunayım. Yönetimimiz yenilendi. Bir takım parti içi anlaşmazlıklar kamuoyunda malumu, kamuoyunun. Yani bunları hızlı bir şekilde aşıp 2024 seçimlerine hızlı bir şekilde çalışmalarımızı başlatmamız gerekiyor. Biz bunu yapabilecek kadrolara da sahibiz. Yerelde dinamikler daha farklıdır. Genel seçimler evet bizim için baz alınmalı. Ancak yerel seçimlerin dinamikleri farklı olduğu için buna göre çalışmalarımızı ilerleteceğiz. Dediğim gibi biz İYİ Parti olarak her yerde, her seçimde iddialı olarak giriyoruz. Bu da zaten aday adaylığımızın çokluğundan ortadadır.
Evet.
Hür ve müstakil olarak İYİ Parti genelde de devam etme kararı almıştır. Şu anda genelde baktığımız zaman evet istifa eden milletvekillerimiz var. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Örneğin Eskişehir milletvekilimiz AK Parti'ye katılmış durumda. Yine ittifak olmadığı için beklenti içerisinde olan Cumhuriyet Halk Partisi ile beklenti içerisinde olan milletvekilleri istifa etmiş durumda. Yani biz hür ve müstakil yapımıza uygun olmayan isimlerin bizimle devam etmesini zaten istemiyoruz.
Evet.
Onların gittikleri daha iyi oldu bizim için. Biz gücümüze güç katacağız. Yine aynı şekilde Diyarbakır Milletvekili Şeyh Şahit'le ilgili açıklamalarından, talihsiz açıklamalarından dolayı Genel Başkanımız istifasını istemiştir. Bu da bizim duruşumuzu çok iyi sergilemektedir. Biz bu doğrultuda hem genelde hem yerelde emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Peki başkan, siz hem siyasetçi hem de bir hukukçu olaraktan
Hı hı.
bu İYİ Parti'den istifa edenlerin, ayrılanların ve bazılarında diğer partilere geçmesiyle sonuçlanan bu istifalarda sizce daha mı iyi oldu ya da bekliyor muydunuz?
Evet.
Şimdi daha mı iyi oldu? Dediğim gibi biz hür ve müstakil yapımızı korumak adına bu seçimlere tek başımıza girme kararı aldık. Eğer bunu içine sindiremeyen partilimiz varsa onun gitmesi bizim için daha iyi, daha hayırlı.
Sizce bekliyor muydunuz bunların ayrılacağını ya da bunlar gibi ayrılacak olanlar da var mı sizin düşüncenize göre?
Tabii. Şimdi beklenti tabii ki kısa süre önce, 7 ay önce seçilmiş milletvekili bunlar. Yani böyle kısa dönemde bir istifa hiçbir parti beklemez. Ama buradaki durum nedir? Diğer partilerin bizim iç ilişkilerimize karışması, deyim yerindeyse üzerimize oynamaları, bu İYİ Parti'nin ne kadar kilit bir parti olduğunu ortaya koymaktadır. En çok İYİ Parti ile uğraşıyorlar. Bu da bizim doğru yolda olduğumuzu göstermektedir. Dediğim gibi giden vekillerin yolları açık olsun. Biz kalanlarla güzel bir mücadele vereceğimize inanıyorum.
Peki başkan, tekrar gene size sorayım. Bu ayrılanlarla ilgili olaraktan size göre bir hukukçu olaraktan bir de siyasetçi olaraktan aynı zamanda ikisini de aynı şekilde bu ihanet midir? Partiye ihanet midir yoksa olağan bir durum mudur?
Şimdi şöyle söyleyeyim, olağan bir durum değildir. Bence bir ihanet kısmı var. Çünkü bu teşkilat 6 ay önce, 7 ay önce seçimlerde kapı kapı dolaşarak bu milletvekilleri için oy top istediler. Bir mücadele verdiler.
Ve oy veren şeyler de var, vatandaşlar da var.
Vatandaşlar var. Yani şu örneği verebiliriz. Sayın Fakı Baba İYİ Parti'ye geçerken AK Parti milletvekilliğinden de istifa etti. Vekilliğinden istifa etti. Çünkü orada oy verenler şahsına verdiği gibi AK Partili olduğu için de oy verdiler. Aynı duruşu biz bu istifa eden milletvekillerinden de beklerdik. Ancak yani yapıları itibariyle siyasi ahlaktır bu. Bu siyasi ahlak kurallarına uymayıp bizim oylarımızla başka partilere geçmektedirler. Bu da zaten halkın takdir edeceği bir durumdur. İhanet olup olmadığını kendileri, halkımız daha iyi tespit edecektir.
Fakı Baba'dan bahsettiğinizde tekrarlar mısınız aynı cümleyi?
Fakı Baba İYİ Parti'ye geçerken AK Parti milletvekiliydi. Milletvekilliğinden de istifa etti. Hem AK Parti üyeliğinden istifa etti hem de milletvekilliğinden de istifa etti.
Evet.
Yani buradaki siyasi etik ahlak budur. Orada AK Parti'ye oy veren insanların oyuyla bir yerlere gelip başka bir partiye geçmek siyasi ahlaksızlıktır.
Diyorsunuz.
Bunu söylüyorum. Bu duruşu İYİ Parti'den istifa eden vekillerden de tabii ki beklemek bizim en doğal hakkımız. Ancak böyle bir duruş sergilememektedirler. Dediğim gibi gittikleri bizim için daha hayırlıdır, daha iyidir. Biz bize inananlarla yola devam edeceğiz.
Peki siz hukukçular olaraktan da biraz Kulağınız delik olur diyelim. Çevreniz geniş olduğu için. Tekrar gene böyle bir istifalar söz konusu olabilecek mi? Seçimlere kadar.
Seçimlere kadar bakın, yani röportajın başında da söylediğim üzere İYİ Parti üzerinde şu an hem mevcut hükümet hem de ittifak yapmayacağımızı açıkladığımız diğer partiler İYİ Parti'ye ismini açıklamayayım, şu an yoğun bir baskı, propaganda uygulamaktadırlar.
İsmini açıklayalım.
Sayın Meral Akşener de yaptığı açıklamalarda en son savaş ilan etti zaten bu partinin iç işlerine karışılmasından dolayı. Yani en güzel açıklama Sayın Meral Akşener'in yaptığı açıklamadır. Biz artık daha fazla iç işlerimize karıştırmayacağız. Gerekli mücadeleyi vereceğiz. Buna rağmen eğer bizimle yol yürümeyip bu sağdan soldan gelen artık pazarlıklar mı diyeyim, teklifler mi diyeyim, onlara cevap verebilecek kişiler milletvekili olur, başkası olur. Yani her ne sıfatla olursa olsun bizden ayrılmaları daha hayırlıdır.
Peki başkan, 2024 yeni yıla giriyoruz. Yeni yılda Bergama halkına ne gibi mesajlarınız var?
Şimdi, yeni yıl şu an için seçim içeren bir yıl. Bergama halkı evet bir mevcut iktidar 5 yıl yönetim sergiledi. Ancak bu yönetimden bu halkın, Bergama halkının memnun olmadığı çok açık.
Belediyeden kastediyorsun.
Belediyeden bahsediyorum. Belediye bünyesinden bahsediyorum. Evet, bir takım işler yapmaya çalıştılar ama bu işler nasıl yapıldı, bu yapılan işler doğru düzgün yapıldı mı? Bunları tartışmamız lazım. Örneğin yapılan yollar, altyapısı çalışması olmadan asfalt döküldü. Yani bu izah edilebilecek bir durum değil. Yağmurlarda hepimiz görüyoruz, her yer sel oluyor. Onun dışında Anıtlar Kurulu'nun Üç Kemer Caddesi ve İnönü Caddesi'nde buraya doğal taş yapıp asfalt dökemezsiniz kararına rağmen buralara asfalt dökülmesi açık bir kamu zararı oluşturmuştur. En son meclis toplantısında da soru önergesi olarak üyelerimiz sormuşlardır. Buradan gelecek cevaplara göre de biz yine kamuoyunu aydınlatacağız. Ama benim duyumlarıma göre 20 milyon gibi o sökülecek yollardan bir kamu zararı oluşmakta.
Kaç?
20 milyon TL. 20 milyon TL.
20.
Yani bu rakam duyumdur. Tabii ki resmi cevap geldiğinde biz bunu göreceğiz. Yine aynı şekilde <clears throat>
Cevap seçimlerden önce mi gelecek, sonra mı gelecek?
tabii bu önümüzdeki Ocak ayında meclis toplantısı var. Aralık toplantısında soruldu. Bunun cevabını bekliyoruz. Verirlerse, vermezlerse tabii ki biz elimizdeki doneleri, belgeleri meclis üyelerimiz vasıtasıyla açıklamaya devam edeceğiz.
Mesajımızı açıklayalım şimdi.
2024, öncelikle 2023'ü bitirirken 12 şehit verdik. Biz yani bu şehitlerimiz için çok üzüldük ama şu an için baktığımızda Arabistan kralı öldüğünde yas ilan edildi ama şehitlerimiz öldüğünde hiçbir yas ilan edilmediğini görüyoruz. Yani bu şehit haberleri toplum alıştırılıyor maalesef. Yani biz şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. İnşallah tekrar olmamasını temenni ediyoruz. Ama buna alışmamamız lazım. Şehit haberlerine alışmamamız lazım. Benim de iki abim asker. Yani asker ailesiyiz.
Hayırlı tezkereler olsun.
Yok, normal subay. Subay olarak subay.
Subay mı? Çok güzel, çok güzel.
Yani o yüzden hassasiyetimiz daha da fazla asker ailesi olarak. Ateş düştüğü yere yakıyor ama bu haberlere artık alışmamamız lazım.
Evet.
Ve duyarlı olmamız lazım. Nasıl ki en ufak başka olaylarda yas ilan ediliyorsa şehitlerimiz olduğunda da
Yas ilan edildi.
yas ilan edilmesi gerekir.
Evet.
Ya da en azından bu tutum ve davranışın sergilenmesi gerekmektedir.
Evet.
2024 yılının ben Bergama halkına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. Ancak mevcut ekonomik koşullar, durum 2024'ün 2023'ten daha iyi olacağını bana göstermiyor. 2024 yılı evet bir seçim dönemi. Seçime kadar evet krediler, musluklar açılacak, bir seçim ekonomisi yaratılacak ama bunun da acı reçetesi nasıl 2023'te gördük seçimden sonra, 2024'ün seçimlerinden sonra da yerel seçimlerinden sonra acı bir reçete karşımıza çıkacak.
Halka dönecek.
Halka dönecek bu iş. Yani dediğim gibi tabii ki her şeyin başı sağlık ama 2024 ekonomik olarak daha kötü günleri barındırıyor. Bunu görebiliyoruz. Dediğim gibi inşallah hayırlara vesile olan bir yıl olur. Sağlık ve sıhhat diliyorum tüm Bergamalılara. Ancak dediğim gibi önümüz zorlu bir süreç bizi bekliyor.
Peki.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Kapatıyorum.
Tamamdır, sağ olun. Görüşmek